Cansel ve Eser kalplerin birincileri. Teşekkür ediyoruz. Sizleri şöyle oturtturuyoruz. İnsan gönlünün ekmeğini yermiş. Hepinizin gönlü o kadar güzel ki. Ben sonunda mutlu olacağınıza eminim. Sevgili izleyicilerimiz için, onların evlatları için aynı şeyi diliyorum. Ya şöyle bir birincilerimizin boyunu posunu görsünler. Gelin bir süzülün bakalım, birinciliğinizi kutlayın. Sizi çok seviyorum. Dışarıda görüşürüz, bu bir veda değil. Hoşça kalın şimdi.
What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me. I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me Loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me. I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, give me all of you. Cards on the table, we're both showing hearts, risking it all, though it's hard. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me. I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. I give you all of me, and you give me all of you. Oh.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Her şey gönlünüzce Canım benim. Canım benim. Çok terliyim ama şey yapıyorum.
Abi çok teşekkür ederim.
Allah mutlu etsin inşallah.
Ayağınıza sağlık sizin de.
Sağ olun.
Allah inşallah gönlünüze göre versin.
Sen tebrik ederim. Birinci girsin. Keşke
Vallahi gönlüm sizlerle.
Aslanlar gibi düğününüze geliriz, halay çekeceğiz.
Davet edeceğim ama yalnız bir bilezik alırım. Ben size söyleyeyim, bilezik getirmezseniz.
Bilezik sana feda olsun.
Bilezik getirmezseniz düğüne kabul etmiyorum.
Düğününüze geleceğiz ve...
Aynen.
Şunlardan getiririm işte sana.
Niye onlar kabul etmiyorum? Böyle burma, Trabzon burması getireceksin. Yemin ediyorum düğününüzü basarım. Düğününüzü basarım.
Kardeşim.
Evet.
Senin yerin apayrı. Biliyorum. Seni çok seviyorum. Biliyorum. Biliyorum. Allah mutlu mesut etsin.
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Siz de inşallah en kısa zamanda.
Tamam. Bizim var biraz süreç. Bakacağız. Eyvallah. Gel abi.
Leyloş.
Oturmayalım ya.
Öpeyim. Ona tamamlayacağım demiştim.
Neyi? <laughs> Elemeyi mi?
Ona mı tamamladın?
O bir gündeydi.
Yüze çıkartacağız şimdi.
Hadi bakalım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Darısı sana olsun.
İnşallah.
Tekrar siz de hoş geldiniz.
İnşallah, inşallah cümleniz, hepiniz iyi olun. İnşallah. Tebrik ederiz. Canım teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Darısı sana olsun en kısa zamanda inşallah. Tabii ki hayırlısı inşallah.
Elim kuvvetli, benim elim hassas.
Biz hayırlısını istedik.
Öyle tabii ki. Tabii ki.
O yüzden de şu an belki biraz üzülmüş olabiliriz. Artık programın heyecanı, biraz stresimiz, üzülmedik, üzülmedik. Ben sadece üzüldüğüm farklı şeylerdi.
Ben de hiç üzülmedim çocuğum.
O yüzden de siz aslında kazandınız. Aslında kazanan sizsiniz.
Yani siz birbirinizi kazandınız.
Tamam mı?
Önemli olan o zaten.
Allah mutlu etsin.
Yani.
Amin kardeşim.
Hepimizi, herkesi, cümlemizi.
Cümlemizi.
Amin.
Boş ver.
Sessizlik bürüdü.
Gidelim diyor.
Özledim seni, düştüm yollara. Açtım gönlümü rüzgarına. Bir hayal sanki, bir macera. Yıkıldım, kelimeler paramparça. Yandım, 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 ah yine yandım. Bana yeniden şarkılar söyleten kadın. Baka baka doyamadım, hem kokladım da. Sarhoşluğu geçmedi hala içimde sevda. Hala hoş bir havan var, ne güzel adın. Bir çizik attın gönlüme, kanattın. Yandım, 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 ah yine yandım. Bana yeniden şarkılar söyleten kadın. Baka baka doyamadım, hem kokladım da. Sarhoşluğu geçmedi hala içimde sevdan. Seni Bildiğim yer rüyalar artık. Deli diyorlar bana, ah bu ayrılık.
Cansel ve Eser çifti birinci oldu. Tebrik ediyorum.
Bulmak cesaret ister, buldum derken yıkılır hayaller. Düşleyip sabredersin, vazgeçersen kaybedersin. Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.